Şu üçlü birleşen yol var ya.
Bir.
Şura şura. Şurada atlayalım. O yolun hizasında uçalım. Atla.
Tünele de gidebiliriz. Cehenneme de gidebiliriz aslında.
Yok cehennem, sikerim cehennemi. Hiç sevmiyorum cehennemi. Baksana kaç kişi indi. Araba. Görüyor musun?
Cehenneme git abi ya. İnen yok ya cehenneme. Tünele gitti o.
İyi.
Gidelim mi cehenneme?
Diyor. Ha yok.
Var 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 var.
İki.
Gördün mü sağ tarafını?
Gördüm.
Oo, inme cehenneme, inme inme inme.
Yok yok inmiyorum. Yola ineceğim ya. Yola inip koşacağım. Araba bakacağım.
Tam altında adam var.
Ananı sikeyim, altı kişi indi lan. Araba görüyor musun?
Duyalım. Motor. Motor var önünde.
Hani?
Tam önünde. Tam önünde Süleyman abi. İn koş, in koş. Adam da var bak orada. Aldırtma adama. Süleyman abi. Beni al. Önünde gidiyor bak. Arkanda adam. Dön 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 dön. Önünde gidiyor. Gördün mü bak.
Bin lan.
Bin
Lan!
bin. Sür sür sür. Önünde gidiyor adam. Onu ez, onu ez. Biz mutlu Sağda sağda sağda.
Yoldakini mi diyorsun?
Bakıyor yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor. Ez onu. Baba. Baba. Niye ezmedin?
İşte oyunun saçmalığı. Hani nerede?
Yukarı gidiyor. Yukarı gidiyor.
Sikerim ya. Boşver.
Sağ solda. Eve gidiyor. Sağında. Sağında koşuyor bak, gördün mü?
Lan ez artık. Dönmüyor lan motor.
Dur. Şunu al.
Geldi mi adam?
A K buldum. Gelsin gelsin.
Şey yani kulübenin önünde, kulübenin önünde. <laughs>
İşte. <laughs> Öldü.
Atla. Oo çok terslere verdi Hasan, lootlayalım burayı.
Scar var.
Çok terslere.
Scar var.
Geliyorum, çok terslere verdi.
Baktım buraya Scar'ı. Bu evi sen al, ben o çıktığım eve gidiyorum.
Çok hızlı gitme, düşersin.
Bagenin tekerlerini patlatıp geleyim mi abi? Adam var abi, solumda adam var.
Tek mi la o? Tek gibi gördüm. Önüne. Tek değil, tek değil. Yer al, yer al, tek değil. Uzaktan sıkıyor. Gösterme. Nerede göremiyorum ya. Bir yerden sıkıyor da. Ben çok açıktayım.
Düştüm.
Ha, siktir ya. Öldü mü arkadaşı?
Ölmedi. Göremiyorum da.
Gördüm adamı.
Nerede? Ha geliyor, üstüme geliyor Süleyman abi. Yattı oraya. Öldü. Gel beni kaldır abi. Adamı nasıl vuramadım ya? Holo'dan vuramadım ha.
Hı?
Holo sight yüzünden vuramadım adamı.
Anasını sikeyim, koş. <clears throat>
Bagenin tekerini patlattı.
Patlattı mı?
Ha, bunun, bunun patlattı. Motorun tekeri de ona geçti. Orada buggy var mı? Var.
Var var, benim bagi var. Aşağıdakini... Ananı sikeyim ya. Çok... Dur.
Burada.
Tamam hacı. Al onu. Kapıları ört. Öğretemedim sana.
Aa,
Aha! Dışarıda adam var.
geliyor.
Gördüm. Düştü biri.
Diğeri de kapıdan geliyor. Burada.
Lan göremiyorum. Pompayla sıkıyor.
Burada kapıda. Düştü.
Mermim bitti amına koyayım.
Oh, üç seviye yelek getirmiş bana. Kardeşim.
Mermim bitti.
Öz kit aldın mı adamdan?
Yok, hiçbir şey yok bende. Aa, burada mermim var.
O içeride M on altı mermisi vardı, alaydın onu.
Alıyorum.
Sakin.
Az. Adam var.
Önümüzde.
Amına koyayım ya.
Direkt öldü.
Nerede?
Başka biri daha var. Başka biri daha. Bu birine, birine nişan almıştı. Lootlu abi. Bu bir
Seviye yelek var işte.
bu birine nişan almıştı Hasan. Şu tarafa doğru. Yatıyorum.
beş izleyici var abi bunu alırsan.
Bandaj basıyorum.
First kit, boost, benzin.
<clears throat>
Bandajını da aldım.
Gö- Sesi duydum. Yerini söyle adamın.
Adam
Aa, önümde adam.
Süleyman abi geri gel, geri gel, geri gel. Lütfen geri gel. Bir tane daha var, bir tane daha var. Geliyor arkadaş.
Tamam, gördüm gördüm, düşürdüm.
Arkadaşını gördün mü? Arkadaşı da var, arkadaşı da var. Arkadaşı sana bakıyor, first kit basıyor. Yapma.
Düştüm. O çok vurdum çok. Önce onu öldür. Öldür onu. Barikatın arkasında. Mavi barikat şeyin yolun kenarındaki barikat.
Nerede?
O solda. Tam ön, ön- baktığım yönde Hasan adam.
Arkadaşı nerede?
Sağdan geliyor. Sağdan geliyor sağdan. Gördün mü?
Gördüm.
Hadi be.
Devam edeyim mi, kaldırayım mı?
Kaldır abi. First kit'im var.
Bas kalkar kalkmaz.
Basacağım, boost'um full diye ya, ne güzel. Ona da bayağı vurdum ya. Üç kere vurdum amına koyayım. Basıyorum. Ölebilirim. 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 Bir tane boost basalım gidelim. Sonra koş. Hiç loot yapmıyorum. Mermim de bitti zaten.
Adamlardan first kit alalım ya.
Go. Al abi, al sen. Senin canın full. Biz buradan gidebileceğiz mi Hasan? Hasan öleceğiz. <sighs> Çatışmayacaktık abi.
Benzin var bende abi.
Gel gel, benzin değil abi önemli. Onu değil, o değil.
Yetişiriz ya motor. Ben süreyim mi?
Aa, ağrı kesici basıyorum. üç, iki, bir. Devam ediyorum. Yandan geçeceğiz sike sike, yapacak bir şey yok. Evde de adam var. Aman abi, öldük. Hazırlan ölmeye. Sıkıyorlar. Yukarı yukarı yukarı. Güzel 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 güzel, çok güzel. Çok güzel, harikasın.
Sağımızda da adam var.
Şurada bir yere girmemiz lazım. Kalabalık evlere git ya.
Atla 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 atla.
Oğlum buraya nasıl gireceğiz?
Bak böyle gireceğim gel. Benim gibi gireceğim bak.
Mutlanmış mı?
Nereye alalım? Adam var.
Nerede? Abi hiç gösterme. Loot yapmamız lazım. Hiçbir şeyim yok.
Nasıl lootlanmış? Buradakileri... Ha?
Hasan gel. Gel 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 gel. Gel buraya gel. <clears throat>
Ananı sikeyim. Ağzınıza sıçtım sıçtım. sekiz x var benim.
Şu tepede adam var Hasan.
Abi sen ne verdin bana ya? Sen ölüm meleği verdin bana.
Aha adam vurdular.
Çekil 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 çekil. Kenara çekil. Sola çekil. Çekil çekil.
Düştü. Mermi lazım. Adam var burada yukarıda adam. Adam burada burada merdivende. Pusuyor burada piç. Ha, o.
Attı.
İn aşağı in aşağı in. Bu adama sıktılar bayağı. Aşağı in.
Geldi. Aşağıdan geliyor. Geldi diğeri de orada, diğeri sağında sağında sağında. Orada orada adamın orada adamın orada Süleyman abi.
Tamam öldürdüm. Aşağı insene abicim sen.
Kaldır beni kaldır gel kaldır düşüyorum. Kaldır. Tamam.
Hacı aşağı in diyorum sana. Bir tane daha mı var burada? Hasan düşme lütfen. Raşlama çıksın merdivenden. Nerede?
Ne? Aşağıda. Gördüm.
Girdim içeri.
Ya burada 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 yanında. Gördü. Geldi bekle gördü. Bak bırak. Kaldır beni beni kaldır hemen. Kaldır ölüyorum direkt ölüyorum. Bir tane senin diğer tarafında var Süleyman abi.
Eee, yok abi kalkılmaz.
Karı var. Duydun mu sesi?
Yok. Yukarı çıkacağım.
Ayak sesi duydum bak.
Yukarı çık direkt. Yukarı çık. First kit aldım. Yukarı gel, yukarı gel, yukarı gel. Çabuk.
Geldim. Hastanede bitecek abi. iki versus iki.
Ciddi misin?
Aynen. First kit'in var mı?
Karşı tarafa geçmemiz lazım. Karşı tarafa geçmemiz lazım. Var var.
First kit'in var mı?
Karşı. Koşuyor musun karşıya? Bir.
Bekle bekle hayır hayır bekle hayır hayır bekle bekle bekle. Buz basıyorum bekle. Abi içindeyiz şu anda biz. Değil miyiz?
Hayır abi karşısı içinde. En avantaj yer orası. Birimiz sağ birimiz soluma yatarsak öldürürüz adamları. Abi atma, yerimiz belli olmasın ya.
bir, iki, üç.
Altımızda da olabilirler.
Bak karşıdalar, karşıda geliyorlar. Buraya geliyorlar. Vurdum bir tane.
Görüyor. Dur hiç şey yapma, ben buradan vuracağım onları.
Bir daha vurdum. Vuramadım bir daha. Karşıdalar Süleyman abi. Gördün mü?
Gördüm de şu adamlara görüşüm yok. Dur dur. Bekle. Bekle bekle.
Vuracağım, vuracağım dur. Öldü biri. H S yedi düştü.
Biri düştü, biri düştü.
Diğeri.
Biri düştü Hasan. Ben tam içindeyim. Buraya sike sike koşacaklar. Ben de gidip koşarken vuracağım. Güle güle.
Easy. beş kill. <laughs>
sekiz ki.
Oh, baby, triple!